Merhaba sevgili yükselen teraziler, Mayıs iki bin yirmi beş aylık burç yorumlarınıza hoş geldiniz ve sizler için de süreyi başlatıyorum. Evet sevgili yükselen teraziler, videoya geçmeden önce meşhur hatırlatmamızı bir yapalım. Eğer yükselen burcunuz terazi ise doğru yayındasınız. Ancak yükselen burcunuzu bilmiyorsanız, güneş burcunuz terazi ise tabii ki bu yayını yine dinleyebilirsiniz. Ancak o zaman yorumlarımızın isabet oranı birazcık daha düşecektir. Bir an önce yükselen burcunuzu öğrenip o yayınları da dinlemenizde fayda var diyorum. Ve hadi gelin bakalım iki bin yirmi beş Mayıs ayında sizleri neler bekliyor. Ama öncesinde şuraya Instagram hesabımı bıraktım. Beni Instagram hesabım üzerinden de takip edebilirsiniz diyorum ve yorumlarıma geçiyorum. Evet sevgili yükselen teraziler, yirmi Mayıs'a kadar Güneş Boğa burcunda olacak. Yani sizlerin sekizinci evinde olacak. Evet, sekizinci ev biraz zorlayan evlerden biri. Biz astrolojide altıncı, sekizinci ve on ikinci evlere düşük evler, yoran evler deriz aslında. Çünkü yükselen burçta böyle açısal bir bağlantısı yoktur ve bu evler birazcık dediğim gibi bu evlerde bulunan gezegenler doğum haritamızda ya da transitte bu evlerden geçen gezegenlerin kişiyi birazcık zorladığını, yorduğunu söyleyebilirim sevgili dostlar. Demek ki Güneş buradaysa biraz odağınızı oraya çekecek. Özellikle parasal konular, krizler, travmalar, ameliyatlar, sağlık sorunları ile ilgili durumlar söz konusu olabilir sevgili yükselen teraziler. Ortaklı paralara çok dikkat etmeniz gereken bir dönem. Eşinizle aranızda bir ortaklı bir parasal alışveriş varsa olabilir. Bir ortaklı iş yapıyorsanız oradaki ortaklığa dikkat etmek lazım. Ee, ya da e, bir miras durumu söz konusuysa aile içinde buradaki parasal paylaşıma çok dikkat etmeniz gerekiyor sevgili yükselen teraziler. Ve tabii ki bu dönemde beklediğiniz ya da beklemediğiniz aniden gelişen bir ameliyat, bir operasyon geçirme durumunuz da söz konusu olabilir. Bu özellikle belki estetik operasyonda söz konusu olabilir. Sizler seversiniz güzelliği. Umarım böyle bir şeyse sizin için çok güzel bir şekilde olsun diyorum sevgili yükselen teraziler. yirmi Mayıs sonrası Güneş İkizler Burcu'na geçiş yapıyor. Sizler için işte burada olaylar güzelleşmeye başlayacak. İkizler Burcu dokuzuncu evden size çok güzel bir üçgen açı gönderen bir burcumuzdur. Enerjinizi artıracak, geleceğe dair inançlarınızı artacak, umudunuzun yükseldiği bir dönem olacak. Belki böyle yurt dışı, şehir dışı seyahatler planlayabilirsiniz. Yeni bir eğitim almak isteyebilirsiniz. Basın, yayın, medya gibi konularda Instagram olabilir, YouTube olabilir. Bu tarz sosyal mecralarda kendinizi göstermek isteyebilirsiniz. Daha aktif, daha sosyal olduğunuz bir dönem olacak diyebilirim sevgili dostlar.
Merkür nerede? Merkür Koç burcunda on Mayıs'a kadar evlilik evinizde diyorum, değil mi? Dolayısıyla demek ki aklınızda, fikrinizde ilişkiler ve evlilik konuları var sevgili dostlar. E burada çözümlemesi, çözümlenmesi gereken konular varsa bunları o Merkür orada çözer. Çünkü Merkür neredeyse aklımız, fikrimiz oradadır. on Mayıs'ta yirmi altı Mayıs sonrası Merkür de Boğa burcuna geçiş yapacak ve az önce Güneş'in Boğa burcunda yaptığım yorumlarımı kuvvetli bir şekilde yaşamanıza zaten sebep olacak. Özellikle on Mayıs yirmi Mayıs arası parasal konular, krizli konular, travmatik konulara çok dikkat etmenizi istiyorum sevgili yükselen teraziler. Venüs nerede? Venüs de ay boyunca Koç burcunda olacak. Yani yedinci evinizde olacak. Çok böyle yalnız kalmak istemeyeceğiniz, dolu dizgin bir aşk yaşamak istediğiniz, eğer evliyseniz de evliliğinizdeki aşkı böyle yeniden alevlendirdiğiniz, tazelendiğiniz, evliliğinizin enerjisini artırmak istediğiniz bir dönem olabilir bu dönem sevgili yükselen teraziler. Ancak Venüs tabii Koç burcunu çok sevmiyor. Burada ilişki içinde bazı minnak sorunlar da olabilir. Umarım olmaz sizler için diyelim. Mars'ımız nerede? Mars Aslan burcunda olacak ay boyunca on birinci evinizde, sosyal çevre alanında, kalabalıklar, gruplar, dernekler, vakıflar, yardım kuruluşları alanında sizi çok sosyal yapıyor, çok aktifsiniz, çok görünürsünüz. E, kariyerden elde ettiğiniz kazançlara da çok fazla yöneliyorsunuz ve geleceğe dair yepyeni hedefler belirliyorsunuz sevgili yükselen teraziler. E, güzel bir destek alacaksınız buradaki Mars'tan. Özellikle Venüs'teki, yani Koç'taki Venüs'le de üçgen bir açı halinde ilerledikleri için sosyal çevreden gelebilecek bir aşka da işaret ediyor. Belki de bu bir evlilikte söz konusu olabilir sevgili yükselen teraziler. Evet sevgili teraziler, biraz Jüpiter'den bahsetmek istiyorum sizlere. Jüpiter on Haziran'a kadar İkizler Burcu'nda olacak ve artık ondan sonra Yengeç Burcu'na geçiş yapacak. İkizler Burcu dokuzuncu evinizden size çok güzel açılar gönderiyor ve Jüpiter de şu an hızını aldı. Çok tatlı, böyle hızlı bir şekilde ilerliyor. Yurt dışı ile bağlantılı işleriniz varsa ithalat, ihracat konuları olabilir. Yurt dışına bir mal satmak isteği olabilir. Bu işlere yönelebilirsiniz. Yarım kalan bir eğitiminiz varsa buraya odaklanabilirsiniz. Ee, Yeni bir, siz kendiniz bir eğitim vermek istiyorsanız bunu planlayabilir ve bunu harekete geçirebilirsiniz açıkçası. Ve kendinizi böyle bilgi anlamında, donanım anlamında doldurabileceğiniz çok güzel fırsatların olduğu bir dönem sevgili yükselen teraziler. Ama on Haziran sonrası da Jüpiter nereye geçiyor? Yengeç burcuna geçiyor, sizin kariyer evine. Önümüzdeki bir yıl boyunca bizim büyük bolluk, bereket, şans, kısmet gezegenimiz Jüpiter'in kariyer tarafından size gönderdiği olumlu açıları alacaksınız diyebilirim sevgili dostlar. Ve Satürn, Satürn, Satürn yirmi beş yirmi altı Mayıs civarında Koç burcuna geçiş yapacak. Koç burcu sizlerin evlilik alanı, değil mi? İkili ilişkiler, ortaklıklar ve evlilikleri anlatan bir alan. Şimdi sizlere bir ödev veriyorum. Bana kızmayın. Haziran, Temmuz, Ağustos aylarında ne yaşadığınıza lütfen dikkat edin. Yorumlarda da bizimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Çünkü bu Haziran, Temmuz, Ağustos aylarında ne yaşarsanız, şimdi Satürn Koç burcuna geçiş yaptıktan sonra herkesin bireysel haritasında farklı açılar kuracak. Bütün bunları bizim buradan bilmemiz mümkün değil. Ancak hani sizin de işinizi kolaylaştırmak açısından bir taktik öğretmiş olayım. Şöyle Haziran, Temmuz, Ağustos'ta bir bakın bakalım. Özellikle evlilik konularında, ikili ilişkiler konularında, ortaklık konularında ne yaşayacaksınız? Burada yaşadığınız konular Satürn Eylül'de tekrar Balık burcuna gelecek ama iki bin yirmi altı yılında iki buçuk yıllığına kalıcı olarak Koç burcuna geçiş yapacak. O dönemde size neler yaşayacağınızı gösterecek sevgili dostlar. Hadi bir bakın bakalım. Burayı iyi inceleyin. Size Satürn burada bir fırsat sunuyor. Ondan sonrasında burada bir tedbir almanız gerekiyorsa oturur konuşuruz sevgili dostlar. Evet sevgili yükselen teraziler, zorlu etkileri olsa da fırsatlarla da dolu bir Mayıs ayı sizin için. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.